Arkadaşlar bir Water Bottle Flip
Flip Challenge oynayacağız arkadaşlar.
videomuza hoş geldiniz. Bugün cezalı bir Water Bottle yapacağız.
Water water.
Cezası.
Arkadaşlar bu suyu bak böyle atacağız, benim yapamadığım şey yani. Diyelim ki abim durdurdu, ben durduramadım. Bundan 5 oynayacağız. Abim 5 kere durdurdu. Cezasını ben bir tane suyu hepsini içmeye çalışacağım. İçemezsem de diğer videomuzda o cezayı belirleyeceğiz. Değil mi abiciğim?
Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar ilk ben başlıyorum.
Tamam at. Başla.
Aa, abim yendi kesin beni.
Ay durmuyor.
Masada mı bir şey var?
Durmadı yine.
Yerde yapsak olur mu?
Durmadı. Abi durmuyor. Yer ver.
Az önce durdurdun ya böyle. Şu bölgede mi bir sorun var şu bölgelerde? Streslendim, dur şunu bir çevireyim. Ya.
Duruyor daha ellemeseydin.
Benim telefonum var. Abi bana ne? Elin yüzünden.
Tamam bir daha at.
Streslendim.
<gasps> Ver o, ver o, ver.
1-0.
Atamazsan ben de.
1-0. Hadi.
1-0.
Bitiyor.
Öndeyim be, yes be.
1-1. Ben de.
Allah ki bir yapacağız şimdi kız, yeneceğim ben. 1-1.
Aa!
Ah be.
Kamera bakarak atan ben.
2.
Ya doğru.
3.
Bana bir şeyler oluyor.
4.
4-1.
Abi 4'te kaldı.
Ya bana acı.
Ve
Zil çalar. 4-1.
arkadaşlar
Arkadaşlar 4-2 oluyor çünkü abim ben kameraya durdum görmüyormuşum. Bir attım oldu, yine oldu 4-3.
kutu bak 4-3 yaptı. Ve
Ve biter. O da bitiyor arkadaşlar.
tamam. Tamam hadi o da bitsin.
5-4. 5-3.
5-4. Arkadaşlar bu arada
Aa, 5-4.
annem geldi eve, bastı bizi. Ondan burada devam ediyoruz.
Bir de yemek hazırlayacakmış. Biz anneme anne git telefonunla oyna dedik. Şeyde bizim odada. Odaya yemek yapacağım. Bize tamam dedik anneannem de. Arkadaşlar annem yine baskın yaptı.
5-4.
5-4.
Yapma.
Olmuyor bir türlü arkadaşlar ya. 5 5. 6 5.
6 5 6 5
Ah. Ah. Ah yapamadım. Kapı üstü duruyordu abi. 8.
6 6 idi ne? 8
7 8 oldu şimdi ama.
8 ve 5.
8.
8 5.
8 işte.
Evet.
2 sayı. 2 sayı.
8 6.
Geçemezsin ki beni.
8 6.
Beni hayatta geçemezsin. 9.
9. Onda bitsin.
10.
Bir 15'te bitsin.
10. Hadi 20.
Tamam.
20 20.
10.
12'yim ben.
12'ye 6.
12 baba.
6 fark.
Bakın arkadaşlar tam kameranın bak tam burada durduracağım. İzleyin. 13.
Fark 7.
13.
13'e 7. 13'e 8. 14'e 9. 15'e 9. 16'ya 9.
16 oldum bu gençler yani.
16'ya 9. 9. Durdu ama.
16'ya 9. 17. 17 be. Rekor bir fark atarsam.
9. 17'ye 9.
Farkı. Bak tam burada durdurayım mı?
Durdu.
Bak durdu.
Hayır. 9 10. 17'ye 9.
17'ye 9. 17'ye 9. Aa, 18, 18 alamadım.
10. 10 17'ye 10.
17 idin, 18 oldun.
Ben 17 değildim.
7 idin.
10'dum. 10'dum.
Ya Naz 7 idin ya.
9'da 10 oldu.
Naz 7 idin.
Yok 10'dum.
7 idin 7.
10. Ya salak mısın? 10 oldum şimdi. Kaç saattir 9 10 diyorum filan diyorum salak.
Tamam 10 hadi 10. Allah Allah. 10. 7'yim ben. 17. Abi ya fark 10 yapsam ne güzel olur ha.
7 fark.
Ya kamerayı düşürdü özürlü. Özürlü.
17 10.
Dur. Şu kamerayı düzelteyim bari de. Heh. Tamam düzelttim.
17'ye 10 arkadaşlar. Annem yine baskı yaptı. 11'e. Fark 6.
11. 11'e 7 mal.
Evet. Fark 6 dedim sana.
17, 18 pardon.
7.
18.
7.
Yendim lan seni.
7.
Kesin yendim seni. Kapak üstleniyorum.
11.
<gasps> Oh!
1.
Ah! Yarım saniye durdu ha. Bak böyle attım yarım saniye.
Ay, elime ezdin.
Pardon. Abi çok az kaldı, durduracağım birazdan. Ya hiç 19 olayım da yeter. Zaten bir farkta.
12 olacak. 19.
Hadi 25 olsun.
2. Ya 25 son rakam.
1 23.
22 daha.
Yani 23.
22. 20.
Yediremiyorsun. Tamam.
20'den nasıl?
Hadi yediremiyorum, tamam.
11. 11.
Tamam yediremiyorum hadi.
12.
Yazık daha yeni 12 oldu.
13.
Battım ya. 23 oldum ben. Şu an fark 10. Büyük bir fark. <laughs> Şaka 11 fark. Evet 11 fark. Fark 11.
4 kaç?
Ne yendim be. Ne yendim be. 4. Ah! 24 oluyordum. 25 oluyordum az daha. Ve bu da kapak üstü. Abi çok az bir zaman verseniz yetecek bana ya. Ya dur artık. Bitireyim şu maçı. Bak bit duracak. Durma. Fark
13.
14 yap. Aha. 11 fark.
Az önce de 11'de.
Attın, ben bir daha attım şimdi.
Tamam.
12 oldu fark.
Hadi ver.
Ceza neydi? Dur 15 20 25 oldum ben. Ceza neydi lan? Ben duyamadım tam olarak.
Hadi. Alalım cezayı. Neydi lan ceza?
En baştan çekelim mi vlog?
Hayır vallahi Naz cezayı yiyecek.
Ya 5'te bitecek ama bu sefer çok uzattı.
Tamam arkadaşlar, bunu da ben kazanırsam Naz bu şişin tamamını içerek bitirecek, tamam mı?
Ben başlıyorum.
Tamam başladı.
1
Oho. Ha, tamam. Oho, yapmadım.
1 0
Yenersen de yine değişiyor. Yarısını içeceğim bu sefer.
1.
Yenersen yarısını içecek. Gel lan beni yarısını içeceğim dedim sana.
Hayır.
Tamam hadi al. Hepsini içirteyim sana. Sana şimdi hepsini içireceğim.
2 0
0. Bu şanslardı.
2 1 2 2 2 2.
Bu şanstı yani. Şans. Bak at bir daha durdursun. Şans veriyorum ona. Bakın.
Yapma.
Sana ne?
3 2.
3-2.
Kazanacağım.
Kazanıyorsun sen. Kazanacağım.
3 3. Sen kazanacaksın. 4 3.
Aferin. Al. Hepsini içecek artık. Artık hepsini içecek.
Git doldur.
Arkadaşlar hadi gelin.
Sonra yine yapalım mı bu vlogu?
Hadi arkadaşlar gidelim. Ver bakalım.
Arkadaşlar sonra yine bu vlogu yapacağız.
Hadi gidelim.
Yine ben su içeceğim kesin.
Anne. Anne. Ben hemen geliyorum su doldurup.
Arkadaşlar abim şu anda suyu dolduruyor bakın. Doldurdu. İnsafsız, o kadar doldurulur mu su?
Tamam durdur videoyu.
Durdurdum.
Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. <laughs> Bitiremezsen bitiremeyeceksin de. Tamam içemiyorsan içme Naz. Hadi iki yudum olsun senin için. Naz içemiyorsun ha. Allah. Dışarıdan biri hapşırıyor gençler. Saçları nasıl? Bitirdi lan kız şaka maka. Ama şişe yamuk yumuk. Hadi iki yudum da iç, iki yudum da. Bakın benim. Bakın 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 bakın.
Bitti. Bitti.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Reklam olmasın.
İşte ben ya. Benim için bir zevkti bu vlog.
Reklam olmasın. Reklam olmasın. Bitirdi harbiden ha.
Ben bitiririm dedim.
Kapat şimdi bu suyu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar ve bye bye.